Tahmin ettiğiniz gibi hünkârım, Tahmasp geri çekilmek için hazırlık yapıyor.
Bu defa kaçamayacak Rüstem. Elkas ve Türkmen beyleri önünü kesecekler. Biz de tam ensesinde olacağız.
Hünkârım, Şehzade Beyazıt Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Hayırlı haberlerle geldin inşallah.
Kara Ahmet Paşa'nın serdarlığında Van'da zafer kazandık. Şehir artık siz yüce hünkârımızındır.
Bu havadis de beni ziyadesiyle mutlu ettin. Gönlünden ne geçerse dile benden.
Zaferlerinizde yanınızda olmak, elinizde tuttuğunuz kılıç olmaktan gayrı bir arzum yoktur hünkârım.
Cümle alem gibi ben de senin ne kadar yiğit bir şehzade olduğunu gördüm. Allah yolunda yüzün kadar ak eylesin.
Tebrik ederim şehzadem, bu zaferde katkınız büyük.
Rüstem Paşa, irademdir. Anadolu Defterdarı Çerkes İskender Paşa'yı Van Beylerbeyi tayin ediyorum. İlaveten Kara Ahmet Paşa'ya tebriklerimi ilet. Bu zaferin mükafatını ziyadesiyle alacak.
Emri ferman yüce padişahımızındır. Mülkü şahaneniz Tebriz'e hoş geldiniz hünkârım. Kılıcınızın gölgesi dahi kafi. Düşmanlarımız iradeniz karşısında diz çöktü.
Tahmasp Kazvin'e kaçıyor. Siz hala buradasınız. Neden onu Ücan Yaylası'na doğru sürmediniz?
İşler tam istediğimiz gibi gitmedi hünkârım.
Lafı eveleyip geveleme Rüstem. Ne olduysa anlat. Türkmenler nerede? Elkas bize verdiği sözü tutmadı mı?
Türkmen beyleri son anda saf değiştirdi hünkârım. Tahmasp araya girmiş. Fatma Sultanımızla alakalı nikahtan bahsetmiş. Acem diyarında duymayan kalmamış bunu. İlaveten her bir beye bir servet ödemeyi taahhüt etmiş.
Anlaşılan Elkas Mirza gözden düşmüş. Acem diyarında itibarı kalmamış.
Doğrudur şehzadem. Başlarında şah olarak görmek istemiyorlar onu.
Seneler evvel içinize düşmüş bir tohum bu. Gömdüm, yendim, yok ettim derken aslında her gün yeniden ektiğimiz zehirli bir sarmaşık. Dem dem büyüyor ve ruhunuzu sarıp ele geçiriyor. Ta ki sizden sevdiklerinizi alana kadar.